Sevgili arkadaşlar merhabalar. Hepiniz Sözlük Saati'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar Sözlük Saati ile ilgili uzun zamandır bir şeyler çekmiyordum. Araya farklı farklı konular girmesini istedim. Ama şu anda tabii ki bu seriye aynen kaldığım yerden devam edeceğim. Çünkü sözlükten kelimeler seçip o kelimenin farklı kullanışlarıyla ilgili hepiniz böyle bir şeyi sevdiğinizi biliyorum. E, bu güzel bir öğrenme yöntemi, güzel bir çalışma yöntemi. Haydi bakalım sizler için yine üç tane e, kelime seçtim bugün ve bu kelimenin aslında farklı bir şekilde kullanımıyla ilgili seçmek istedim. Hani bir daha çok karıştırılan demek istiyorum. Sizler için ilk seçmek istediğim kelime arkadaşlar friendly kelimesi. Arkadaşlar friendly arkadaşça, dostça, dost canlısı diye geçer sözlüklerde ve doğrudur ve bu bir sıfattır. Bu sıfatı bir adverb ile karıştırmamamız lazım. L'ye eki dolayısıyla onun bir zarf olduğunu düşünen arkadaşlarım çoğu kez yanlışa düşerler. Fakat biz bu cümleleri ancak şöyle kurabiliriz. Onu nasıl zarf haline getirebiliriz? Ayrıca bu konuyla ilgili de hani şunu söylemek isterim ki bütün sıfatları az sonra söyleyeceğim yöntemle zarf haline sokabilirsiniz. Mesela diyebiliriz ki Ashley is friendly. O arkadaş canlısı, çok sevecen bir insan. Ama işte Ashley bana sevecen bir şekilde arkadaş canlısı, dost canlısı şekilde davrandı demek isteseydik ya da davranıyor demek istesek şöyle diyebiliriz. Ashley behaves me in a friendly way. Burada arkadaşlar in a araya sıfat, way kullandığımızda o biçimde, o yöntemde anlamını katar ve bunu pek çok sıfatla rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pek çok sıfatı adverb yapmanın l'ye eki getirmekle olduğunu zaten biliyoruz ama başka bir yöntemi de kullanmak isterseniz o sıfatı in a bla bla way şeklinde yaptığınızda o biçimde, o şekilde anlamına katar. Okey mi? Haydi bakalım ikinci kelimemiz. İkinci kelimemiz de arkadaşlar yine plenty dediğimiz, plenty diye okunuşlarına da şahit oluyorum ama doğru okunuşu ve yaygın kullanımı daha doğrusu plenty şeklinde. O yüzden e, plenty ile ilgili de arkadaşlar şöyle, şimdi bunun aslında bir adjective olduğu zannedilir ama bu bir adjective değildir. O yüzden de kullanılırken mesela çok işim var derken plenty of work dememiz lazım. Yani plenty of water, plenty of time şeklinde çok zaman, bol zaman, bol iş anlamında bunu mutlaka of preposition'la birlikte kullanmalıyız. Yani plenty bir adjective değildir. Great number anlamında, great amount anlamında, çok büyük miktarda ve sayıda anlamına gelir. Bunu tanımlayan bir isimdir. Şimdi biz e, bunun adjective hali nedir dersek plentiful. Okay mi? Full ekliyoruz sonuna. Hemen bir tane örnek cümlede bakalım.
Apples are cheap now because they are plentiful. Hmm. Tam böyle mevsiminde hani her şey çok olduğunda, bol olduğunda, her şey çok bol olduğunda onların ucuz olduğunu söylüyor mesela cümlemiz. Ve yine üçüncü kelimede seçmek istediğim ki bence çok karışır. Karışmaması da gerekiyor çünkü çok kolay aslında ayrımı. Die kelimesiyle ikinci haline died olarak aldığımızda bir de dead kelimesi yani e, ölü anlamındaki sıfat hali. Şimdi biz arkadaşlar e, die kelimesini ikinci haline soktuğumuzda mesela diyebiliriz ki işte e, my friend died last year. Arkadaşım öldü geçen sene. Bu ölmek fiilini ikinci halinde kullanıyoruz. Yani o şu anda nasıl bir ölü demek istediğimizde he is dead, she is dead, they are dead şeklinde adjective halini kullanmamız gerekiyor. İşte bu kelimeler bazen birbirine karışabiliyorlar ama e, karışmaması gereken basit seviyede level'larda kelimeler. O yüzden aklınızın bir köşesinde bulunsun istedim. Şimdilik hoşça kalın.